Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere bir projeden bahsedeceğim ve küresel basının, ulusal basının asıl proje dururken Bill Gates'i allayıp pullayıp bütün dünyaya güzelleme yapmasından bahsedeceğim. Ve Bill Gates'in Hindistan gezisi. Bakın çok çok önemli. Bugüne kadar komplo teorisi dedikleri projeyi gerçekleştirmek için ve Hindistan'ı pilot ülke olarak kullanmak için gittiği bir ziyaretten, görüşmelerden, oradaki faaliyetlerinden bahsedeceğim. Zira bu çok önemli. Dijital, dijital e, altyapının oluşturulması, dijital e, altyapı oluşturularak bütün insanlığı şirketlerin kontrol etmesi ve devletler üstü yapılanmanın kontrol etmesi için bir altyapı çalışması yapılıyor, hazırlığı yapılıyor. Baktım, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Bill Gates Hindistan'daydı. Şimdi Hindistan gezisini araştırırken küresel medyaya da baktım. Bill Gates'in Hindistan gezisini öyle bir süslediler, öyle bir albeni haline getirdiler ki bayıldım, bayıldım. Ya bu ne kadar yürekli bir insanmış, bu ne kadar insanlığı seven, kültürlere aşık, kültürel zenginliği önemseyen bir insanmış diye kendimi alamadım. Oysa bambaşka bir gündemi var. Baktım orada işte Bill Gates Hindistan sokak lezzetlerini tanıttı. Manşetlere çıkarılmış. Gitmiş orada, biliyorsunuz Hindistan'da sokak lezzetleri çok önemli. Sokak lezzetleri dediklerine bakmayın. Tamamen efendim hijyen olmayan bir ortam vesaire, her şeyin yendiği bir e, sokak lezzeti. Onlara göre lezzetli olabilir. Ayrı bir şey. Ama Bill Gates orada birkaç tane seçilmiş sokak lezzetlerini gezerek, halkın içerisine çıkarak bir imaj yenileme, bir kendini sevdirme planı var belli ki, projesi var. Bütün medya onu çekmiş, orayı çekmiş ama Bill Gates'in burada kimlerle görüştüğünü, hangi konu için Hindistan'a gittiğini asla söylememişler. Ama elimizden geldiği kadar, dilimiz, dilimizin döndüğü kadar bu gezinin perde arkasını sizlere anlatayım. Çünkü, çünkü bu bütün insanlığı ilgilendiriyor. Gerçi izlemiyorsunuz. Gerçi böyle çok çok efendim işte sizi korkutan başlıkları tercih ediyorsunuz ama bizim bu tür perde arkası haberlere pek e, önem vermiyorsunuz. Öyle anlaşılıyor. Çünkü diğer yerlere bakıyorum. Efendim işte camlarınızı kapatın, içeri bilmem ne girecek. Efendim yarın zengin olacaksınız. Para yağacak. Bilmem işte bakın şunu alırsa böyle afaki, ondan sonra altı doldurulmayan uçuk kaçık e, videoları o kadar güzel izliyorsunuz ki binlerce izleniyor. Ha tabii şunu e, saygı duyuyorum. Yani herkes neyi izleyeceğini kendisi bilir. Bütün tercihlere saygı duyuyorum ama ya bunları da hani emek verip altını dolduran ve geleceğe dönük projeksiyonları bir veriye dayandıran daha bilimsel e, söylemleri de dikkate almak gerektiğini düşünüyorum. Emeğe saygı göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Bu sadece kendim açımdan söylemiyorum. Kendi açımdan söylemiyorum. Benim gibi benden çok daha iyi yapan arkadaşlar var. Ben en kötüsünü yapıyorum belki. Belki benim söylediklerim onlara göre çok kıymetsiz ama kendi çapımda araştırma yapıyorum. Dolayısıyla bunları sizlere sunmaya çalışıyorum. Şimdi değerli dostlar, tabii dediğim gibi saygı duyuyorum. İzleyen izler, izlemeyen de başım üzerine. Yani herkesi seviyorum. Yani izleyen de izlemeyen de çok sağ olsun. Hiç kimseye kırgınlığım, küskünlüğüm yok. Değerli dostlar, daha önce üzerinde durduk. iki bin on altı yılında başlatılan bir proje var. I D iki bin yirmi projesi. Bu ne demek? Bu esasında bütün dünyanın, bütün ulus devletlerin altyapılarının dijital hale getirilmesi, kamunun dijital hale getirilmesi, her şeyi dijitalleştirme. Niye? Çünkü dijital, dijitalizm bir noktadan insanları kontrol edebilecek en önemli sistem. Onlar açısından en verimli sistem. İnsanlarla tek tek uğraşmak istemiyorlar. İnsanlarla efendim ülkelerle tek tek uğraşmak istemiyorlar. Bir tuş bütün insanlığı kontrol etme demek. Bir tuş devletlerdeki ulus devletlerin kritik noktalarındaki bilgileri, toplanmış bilgileri çekmek demek. O yüzden dijitale geçiyorlar. Dijitale geçen, dijitale düşen her bilgi aslında güvensiz bilgidir. Kim ne derse desin. Efendim işte çok güvenlidir. Efendim gerekli güvenlik açıkları kapatılmıştır. Geçin bunları, hikaye. Bunlar hikaye. İnsanoğlunun yapmış olduğu her şeyin bir açığı vardır. Bunu böyle bilmek lazım. Bu I D iki bin yirmi projesi dediğimiz şey esasında bütün insanlara elektronik bir kimlik vermek. Ha bu parmak iziyle olabilir. Bu dijital alanda mesela bir pasaport oluşturulması ki Avrupa Birliği bunu onayladı. Yakında biz de onaylayacağız. Nitekim dijital para bu çalışmanın olmazsa olmazlarından birisi. Dijital kimlik bu projenin olmazsa olmazlarından birisi. İnsanları kontrol edebilmek adına dijital kimlik ve dijital para ayrılmaz ikili. Bunların ikisini de Avrupa Birliği kabul etti. Ve şu anda yüz otuz civarında ülke dijital paraya geçişin altyapısını hazırladı. Bu ne demek? Dijital para demek sizi tamamen kontrol altına almak demek. Size dayatılan gündemi kabul etmezseniz, etmezseniz sizi hizaya getirecek bir proje plan. Maalesef Türkiye'de bu ülkelerin başında geliyor. Pilot ülkelerden birisi dijital para çalışmaları tamamlandı. iki bin yirmi beş yılında kuvvetle muhtemel Bu para dijital paraya geçiş olacak Türkiye'de. Şimdi e, Hindistan bu dijital çalışmalar konusunda pilot ülke seçildi. Peki bir şey soracağım. Bütün bu dijital para çalışmaları ve dijital kimlik çalışmalarıyla Bill Gates Vakfı ve Rockefeller Vakfı neden uğraşıyor? Neden bütün sponsorluklarını bu iki vakıf yapıyor? Bill Gates neden birebir Hindistan'a giderek devletin, yani Hindistan'ın yapmış olduğu dijital çalışmaları yerinde inceliyor? Hani dedim ya, o ziyareti ne diye yansıttılar? Sokak lezzetleri olarak yansıttılar. Bill Gates'in Hindistan sokaklarında işte efendim sokak lezzetlerini e, tadarak onları ne kadar övdüğünü söylediler. Biz Hindistanlıların nasıl efendim cinsel saldırı, hepsi tabii söylemek mümkün değil. Ama orada yapılan Müslümanlara, efendim oradaki kültürlere ne kadar düşman olduğunu biliyoruz. Kimse kusura bakmasın. O yüzden hem Hindistan'ı böyle güzelleme ki çok diyor, çok övüyor e, Bill Gates oradaki çalışmaları ve özellikle dijital kamu altyapısını o kadar övüyor ki şimdi anlatayım. Peki kimle görüştü? O sokak lezzetlerinden önce kimlerle görüştü? Söyleyeyim kimlerle görüştüğünü. Bakın, Hindistan Başbakanı Narendra Modi ile görüştü. Ve Modi'yi tebrik etti. Bakın e, diyor ki çok ilgiyle takip ediyorum. Gerçekten de olağanüstü şeyler yapıyorsunuz dijital anlamda. Dijital kamu çalışmaları alanında olağanüstü şeyler yapıyorsunuz. Takdir ediyorum ve elimizden geldiği kadar da maddi destek vereceğiz diyorlar. Vereceğiz diyor. Başka kiminle görüştü? İşte bu Hindistan'ın altyapısını tamamen dijitalleştiren, bütün kritik noktalarda dijitalizmin kullanmasını sağlayan firma yetkilisiyle görüştü. Ve gerekli altyapıyı, gerekli finansmanı sağlayacağını söyledi ki zaten onlar o finansmanını sağlıyor. Şimdi yani Hindistan'da dijital kimlik çalışılıyor. Dijital kimlik üzerine bakın pilot ülke seçilmiş. E, iki bin otuz yılına kadar bu tamamlanacak bütün devletlerde. Hedefleri bu. Kendi söylüyor. Yani Bill Gates diyor ki bu e, kamu altyapısını, dijital altyapısını iki bin otuz yılına kadar bitirmemiz, tamamlamamız lazım. Niye? Sen kimsin? Mesela Bill Gates neden ilgileniyor bundan? Ve bütün devletlerin altyapısının dijital hale gelmesi e, Rockefeller Vakfı'nı, Melinda Bill Gates Vakfı'nı niye ilgilendiriyor? Bill Gates devletleri niye denetliyor? Yani Hindistan'dan önce şeye gitmişti biliyorsunuz. Pakistan'a gitmişti. Ee, İmran Han'la görüşmüştü. Daha sonra ne olmuştu? Darbe olmuştu, darbe. Darbe olmuştu. Çünkü İmran Han onu bacak bacak üstüne atıyor ya. Çünkü onu o şekilde karşıladı.
O yüzden de değerli dostlar bu ziyaretler önemli. Bunu Türkiye'de de yapıyorlar. Türkiye'de de dijital altyapı çalışmaları hızla ilerliyor. Teknolojiden mümkün olduğu kadar faydalanmamız lazım. Ama teknolojiyi şeytanlaştırarak insanları kontrol eden bir şeytani araç haline gelirse bunun önlemlerini almamız gerekir. Buna karşı durmamız gerekir. Devleti yönetenleri uyarmamız gerekiyor. Gerekir. O yüzden bu Hindistan gezisi çok önemli. Ee, yine bakın bu Hindistan'da yapılan Hindistan'da yapılan e, altyapı çalışması, dijital altyapı çalışmasının projesinin adı Aadhaar'mış. Aadhaar. Bu projenin adı bu. Ve e, bu proje model olarak görülüyor. Bill Gates Vakfı destekliyor. Hindistan'ın nüfusu yaklaşık bir nokta dört milyar. Şimdi seçilmesinin en önemli sebebi de bu belki. Yani büyük bir e, e, nüfusa sahip olan ülkede bu başarıyla gerçekleştirilirse diğer ülkelerde rahatlıkla uygulanacak. O yüzden de pilot ülke olarak seçilmiş ve dijital kimlik. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu dijital kimlik niye bu kadar tehlikeli? Arkadaşlar dijital kimlik dediğiniz artık insanlara bir kod veriliyor. Kod, kod. Ve dünyanın her yerinde bu kodu kullanarak senin nerede olduğu, senin nereye gittiği, seyahatlerin, finansman kaynakların, efendim banka hesapların, efendim olmuş olduğun tüm sıvılar, olmuş olduğun, almış olduğun efendim tedavi şekilleri, yani sana ait tüm özel bilgiler tek bir tuşla herkesin eline geçebilir. Ya güvenlidir. Şu, yalan diyorsunuz, yalan söylüyorsunuz millete. Güvenli falan değil. Biz kare kodlarını geçtiğimiz hafta anlattık. Hiçbir şey güvenli değil. Dijital ortama düşmüş hiçbir şey güvenli değil. İşte Almanya Hava Kuvvetleri'nde yapılan bir toplantı Zoom üzerinden yapıldı. Ne oldu? Bütün dünyaya yayıldı. Yok böyle bir şey. Kandırmayın insanları ve komplo teorisi dediğiniz her şey gerçeğe dönüşüyor. Kusura bakmayın. Adım adım bir avuç azınlık dünyayı felakete sürüklüyor. Bunu görmek lazım. Çözümü var mı? Var. Asla karamsar olmayacağız. Asla ümitsizliğe düşmeyeceğiz. Ve o şeytani planlara karşı rahmani planlar yapacağız. Çok çalışacağız. Yazılım, yazılım, yazılım. Sürekli söylüyoruz. Eğer siz düşmanınızın silahıyla silahlanırsanız ve düşmanınızın silahına sahip olursanız, ondan daha üstün silahlar üretirseniz o şeytani akıl size bir şey yapamaz. Bu yüzden ülkemiz akıllı olması lazım. Dijital paraya böyle öncülük ederek, hızla koşarak değil, bütün dünyadaki uygulamaları görerek, bütün dünyadaki o e, altyapı çalışmalarını tamamladıktan sonra evet bunlar nereye gidiyor, zararları ne, yararları ne, bunları iyice analiz ederek Bu adımı atması lazım. Çünkü Nijerya'da bunun örneğini gördük. Nijerya nakit parayı kaldırdı. Nijeryalılar ayaklandı. Bütün bankamatikleri, bankaları harap etti. Tabii şiddeti reddediyoruz. Şiddeti asla tasvip etmiyoruz. Ama siz insanların boğazını sıkarsanız, gırtlağına kadar getirirseniz insanlar farklı farklı protestolara yönelirler. Tabii biz bu protestoların demokratik yollarla yapılmasını istiyoruz ama dediğim gibi çok dikkatli olmak lazım. Özellikle Bill Gates, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg e, ve Elon Musk, dikkat edin, o malum süreçte karlarına kar kattı. yüzde yüz elli kar ettiler. Kasalarını doldurdular. Bunlara emanet veriliyor paralar. Bu emanet paralarla o asıl babaların, asıl perde arkasındakilerin projelerini gerçekleştiriyorlar. Dijital kimlikler insanlığı gelecekte, çok affedersiniz ama boğazına ip takarak köle haline getirecekler. Dijital para da böyle, dikkatli olmak lazım. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.